Derviş ağınız hak dost deriz, derviş ağınız dervişam. Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar. Bu can emanet, bu bedene, sonunda sararlar kefene. Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar.
Ya Rabbi bizlere Kudüs'ün özgür olduğunu görebilmeyi nasip eyle. Amin. Peygamber Efendimiz gibi zalimin karşısında mazlumun yanında yer alanlardan olabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eyle.
Yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar.
Filistin, Osmanlı Devleti'nin o bölgeden çekilmek zorunda kalmasından sonra büyük acılar çekmiş, büyük imtihanlarla, ağır imtihanlarla karşı karşıya kalmış bir gönül coğrafyamızdır. Bu gönül coğrafyamızla bütünlüğümüzü hissetmemiz, kardeşlik duygularımızı pekiştirmemiz, birbirimizin arasındaki engelleri, problemleri ortadan kaldırmamız ve kardeş olarak birbirimize yeniden sevgiyle, muhabbetle birer Müslüman olarak sarılmamız için bu iftar programını düzenliyoruz. Bu iftar programına destek olan çok sayıda sivil toplum kuruluşumuz var. Bunların her birine tek tek teşekkür ediyorum. Bu iftar programıyla birlikte hem kardeşliği bütün cihana yaymak hem de Filistin davasını bütün cihana haykırmak için öğrencilerimiz, gençlerimiz, S T K'larımız bir araya gelmiş bulunuyor. Filistin'e destek olmak sadece maddi imkanlarla yeterli değil. Mutlaka dualar etmeliyiz. Filistin'deki kardeşlerimizi dualarımızda anmalıyız. İnşallah bu amaç ve hedefle bir araya geldik. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi daim eylesin.
Yar yar, Allah yar yar, Allah Yar yar, Allah yar. Yol bir, akıl bir, bak da görev bil. Sev korkma sakın, Rab sana yakın. Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar yar, Allah yar.
Biz öğrencilerin gerçekten sürekli e, bir etkinlik olarak bir şeyler görebilmesi Ramazan boyunca bize çok büyük bir katkı sağlıyor. Özellikle Ramazan ayı boyunca hani e, gerçekten Ramazan tutkusunu kampüs içerisinde bu kadar güzel yaşamak bizim için çok güzel bir duygu. Bu yüzden üniversitemize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. <laughs>
Aa, yemek çok güzel yani, çok lezzetli yani. Yani ben Türkçe biraz konuşuyorum ama yani her şey güzel, her şey harika yani ben.
Ülkemizde bu kültürün hala devam ediyor olması cidden bizim için mucizevi bir şey diyebilirim. Açıkçası bu sofraların bizleri buluşturuyor olması, halihazırda kültürümüzün etkileşim içinde bulunuyor olması müthiş bir deneyim. İnşallah önümüzdeki senelerde de bu etkinliği görmeyi ümit ediyoruz.
İftar programı çok güzel, yemekleri de çok güzel, yetkinlikleri de çok güzel. Bunun için Karabük Üniversitesi'ne teşekkür ederim.
Kampüste Ramazan.